Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün çok güzel bir modelim olacak. Sizler de benim gibi sürekli anahtar kaybedenlerdenseniz bu video tam da size göre diyorum. Ve hemen videoma geçmeden önce küçücük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı izlediyseniz, izlemekteyseniz lütfen eğer hoşunuza gittiyse tabii beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Ve hemen bugünkü videoma geçmek istiyorum. Şöyle güzel düğmelerle ve hoş bir anahtarlık yapacağız hanımlar sizlerle beraber. Çok kolay, en azından sürekli elinizin altında olup kaybetmeyeceğiniz güzel bir anahtarlık olacak. Hemen diva iplerimle çalışacağım. Mor ve sarıyla yapalım isterseniz. Şöyle diğer ürünlerimizi kaldıralım. Evet. Ve hemen sarı ve morla başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Hanımlar şöyle bakın, elinizde düğmenize uygun bir tığ kullanın. Şöyle herhangi bir tığ olabilir. Elinizdeki düğmenin iliğine göre bakın şu geçmiyor. Biz de o yüzden elimizdeki 7 no 1.30 milim tığla başlayacağız. Şimdi öncelikle bir tane zincir çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. İpimizi sabitleyelim hanımlar. Ve hemen düğmemizi alıp içinden geçiriyoruz. İlk sıramız biraz sizi uğraştırabilir. Çünkü ilikten geçireceğimiz için bir şöyle bunu kesmeyelim. Bu ipimizi kesmeyelim. Daha sonra örebiliriz. Bakın bir geçirdikten sonra ipinizi toplayın. 1 2 3 4 5 tane zincir çekelim ve tekrar bakınız yanındaki ilmeğe atalım. İliğe atalım. İlik diyelim biz ona. Trabzan yaptık. Çıkardığımız iliği bir zincir çekiyoruz. Tekrar üstüne almayalım, pardon.
Evet. Dediğim gibi çıkardıktan sonra şu şekilde toplayabilirsiniz. Hiç önemli değil o. İkinci iliğimizi de yaptık. İlk kaç zincir çekmiştik hanımlar? Bakınız 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekmiştik. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Tekrar karşıdaki boş iliğe atıyoruz. Düğme iliğine aldık. Bir zincir çektik. Üstünü almayalım. Evet. Çıkardık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Yanındakini atıyoruz. Tek seferde değil, iki seferde çıkarıp trabzan haline getirdik. Bir zincir çektik. Tekrar iliğimizin içine batalım. Bakın şu şekilde. Yine bir seferde değil, iki seferde iliğimi topladım. İlmeğimi topladım. Ve bu şekilde düğmemize 4 deliğine de şöyle ikişer tane ilmek çıkardık. Trabzana döndürdük onu. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve bu ilk yaptığımız yere şu şekilde ilk trabzanımızın tepesine atıp kaydırma yöntemiyle kapattık. Bakın şöyle 1 kapattık. Evet, bu şekilde yuvamızın içine geldik. O 5'te zincirin ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip iki sefer doladım. Şöyle yuvanın içine batıyorum. 1, 2, 3 seferde çıkardım. Tekrar 3 doluyorum. 1, 2, 3, 4 çıkardım. Tekrar 3 doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 seferde çıkardım hanımlar. Şu ipimizi de isterseniz burada bir örebiliriz. Şuraya denk getirebiliriz. Tekrar 3 seferde Topladım. 3 ilmek aldım bakınız. Tekrar içine batıyorum. Bu sefer 1 2 3 4 5 seferde çıkardım. 1 pardon 1 2 sefer doladım. 1 2 3 4 seferde tamamladım. Şu şekilde. İlk kaç zincir çekmişiz? 1 2 3 4 5 6 zincir çekmişiz. Ve yine 6 zincirle aşağı iniyoruz. 2 3 4 5 6 ve aşağı indik. Çıkardık. İlk yaprağımızı yaptık. Tekrar bakınız kapattım. Sadece ortasındakini ilmeğimizi kapatıyoruz hanımlar. Onun dışında sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir. 2 defa dola. 1 2 3 4 seferde çek. 2 sefer dola. 1 2 3 4 5 seferde çıkar. 1 2 3 1 2 3 4 5 ve 6. 6 seferde topladık. Burada kaç tane yapmışız bakın zincirle beraber. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 3 tane daha trabzan çalışacağız. 1 2 3 doladım. 1 2 3 4 5 seferde toparladım. 1 2 3 sefer doluyorum. Pardon, bunu 2 sefer dolacağım. 5 2 4, bunu 4 yapacağız. Evet. 1 2 3 4 5 6. Evet. 2 4 6 7.
Şu şekilde öbür yapraklarımızı da tamamlıyoruz. 2 dola, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 3 dola, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5. 2 dola, 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar yuvanın içine batıyoruz. Bu şekilde. Bakınız 3 yaprağımızı da yaptık. Bu şekilde büyük bir papatya yapacağız hanımlar. 6 zincir, 2 dola, 1, 2, 3, 4, 2 dola, evet, 1, 2, 3, 4, 5. 5 seferde çık. 3, doladım, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 seferde çıktım. 2 dola, 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 2 dola, 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5 ve 6 zincir çekiyoruz. Tekrar yuvanın içine batıyoruz hanımlar. Evet, kapattık. Burada hemen bakın yuvanın içine girdik.
Kapatıyoruz. Şu şekilde 4 yapraklı bir çiçek. Çok kolay, çok basit bir çiçek oldu. Ama çok da kolay, çok da yani en azından anahtarınızı sürekli kaybediyorsanız benim gibi bu şekilde daha kolay bulabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektik hanımlar. Şu şekilde bakınız. Daha sonra anahtarımızı alıyoruz. O kulp kısmına şöyle batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 zincir çekip tekrar bakınız. Aynı yuvanın içine batıyoruz. Ve burada kaydırma yöntemiyle ilmeği kapatıyoruz. Evet, şu şekilde. Dilerseniz çok farklı bir çiçek de yapabilirsiniz. Şöyle ilmek attık. Burada hemen şöyle makas getirip hemen keselim. Evet hanımlar, makasımızla dibinden değil şöyle uç kısmından keselim. Ve şöyle o kalan ipimizi gezdirmemiştik. Şu şekilde bağlayalım. Evet. Gayet kolay, gayet herkesin yapabileceği, en azından anahtarlarınızın kaybolmayacağı güzel bir çalışma diye düşünüyorum. Evet.
Şu şekilde hanımlar. Anahtarınızın kolay kolay kaybolmaması için güzel bir alternatif. Dilerseniz çok farklı çiçekler de yapabilirsiniz. Sadece amaç burada fikir verebilmek hanımlar. Şu şekilde bakınız. Dilerseniz 4 yaprak değil de bunu 6 veya 7 yaprak da yapabilirsiniz. Daha yoğun da yapabilirsiniz. Ama şu şekilde maksadımız anahtarımızın kaybolmaması. Anahtarımızın çantamızın içinde bile çok rahatlıkla bulabilmemiz hanımlar. Böyle <laughs> dakikalarca kapıda beklemenin bir manası yok. Şu şekilde kolay bir anahtarlık yaparak işinizi görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalım Zelihanın Örgü Evi'ne ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomu izlediyseniz, eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve zil sesini aktif ettiğiniz takdirde abone olurken tümünü seçtiğiniz takdirde ben ne zaman video yüklersem siz de anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.